İslam Türk mimarisine altın çağını yaşatan, eserleriyle çağlar ötesine hitap eden, hala çözümlenemeyen teknik ve matematik bilgisiyle büyük bir sırdır Mimar Sinan. Sinan'ı yalnızca mimar olarak nitelemek mümkün değildir. Aynı zamanda mühendis, kimyager, asker, devlet adamı gibi birçok unvanlara ve becerilere sahiptir. Mimar Sinan'dan bahsederken, genel hükümlerden kaçınmak için, eserleri özelinde ayrı ayrı anlatmak lazım, çünkü her eser genelde, İslam sanatının tevhid ilkesini ortaya koyarken, özelde ise farklı farklı amaçlar taşımaktadır. Bundan dolayı Koca Sinan'ı Süleymaniye Camii özelinde anlatmaya çalışacağım. Mimar Sinan'ın Kalfalık devri eseri olarak nitelendirilen Süleymaniye Camii, medreseler, kütüphane, hastane, Sıbyan Mektebi, hamam, imaret, hazire ve dükkanlardan oluşan, Süleymaniye Külliyesi'nin bir parçası olarak inşa edilmiştir. Süleymaniye Camii klasik Osmanlı mimarisinin en önemli örneklerinden biridir. Yapımından günümüze dek, İstanbul'da yüzü aşkın deprem gerçekleşmesine karşın, caminin duvarlarında en ufak bir çatlak oluşmamıştır. Dört fil ayağı üzerine oturan caminin kubbesi elli üç metre yüksekliğinde ve yirmi yedi virgül beş metre çapındadır. Bu ana kubbe, Ayasofya'da da görüldüğü gibi, iki yarım kubbe ile desteklenmektedir. Kubbe kasnağında otuz iki pencere bulunmaktadır. Cami avlusunun dört köşesinde birer minare bulunmaktadır. Bu minarelerin camiye bitişik iki tanesi üçer şerefeli ve yetmiş altı metre yüksekliğinde, cami avlusunun kuzey köşesinde, son cemaat yeri giriş cephesi duvarının köşesinde bulunan, diğer iki minare ise, ikişer şerefeli ve elli altı metre yüksekliğindedir. Cami, içindeki kandil islerini temizleyecek hava akımına uygun inşa edilmiştir. Yani cami içinde, yağ lambalarından çıkan islerin tek bir noktada toplanmasını sağlayan, bir hava akımı oluşturacak şekilde inşa edilmiştir. Camiden çıkan isler, ana giriş kapısının üzerindeki odada toplanmış ve bu isler mürekkep yapımında kullanılmıştır. yirmi sekiz revakın çevrelediği cami avlusunun ortasında, dikdörtgen şeklinde bir şadırvan bulunmaktadır. Caminin kıble tarafında içinde Kanuni Sultan Süleyman'ın ve eşi Hürrem Sultan'ın bulunduğu bir hazire mevcuttur. Kanuni Sultan Süleyman'ın türbesinin kubbesi, yıldızlarla donanmış gökyüzü imajını vermesi için, içeriden, metalik plakalar arasına yerleştirilmiş, pırlantalarla elmaslarla süslenmiştir. Cami süslemeleri açısından sade bir yapıya sahiptir. Mihrap duvarındaki pencereler vitraylarla süslüdür. Mihrabın iki tarafındaki pencereler üzerinde, yer alan çini madalyonlarda Fetih Suresi, caminin ana kubbesinin ortasında ise, Nur Suresi yazılı bulunmaktadır. Caminin hattatı Hasan Çelebi'dir. Süleymaniye Camii'nin dört minaresi vardır. Bunun nedeni Kanuni'nin İstanbul'un fethinden sonraki dördüncü padişah, bu dört minaredeki on şerefenin de, Osmanlı'nın onuncu padişahı olduğunun bir işaretidir. Osmanlı külliyeleri içinde Fatih Külliyesi'nden sonra, ikinci büyük külliye Süleymaniye Külliyesi'dir. Külliye İstanbul Yarımadası'nın Haliç, Marmara, Topkapı Sarayı ve Boğaziçi'ni gören ortadaki en yüksek tepesinde inşa edilmiştir. Cami, medreseler, Darüşşifa, Darülhadis, Çeşme, Darülkurra, Darüzziyafet, İmaret, hamam, tabhane, kütüphane ve dükkanlardan meydana gelen külliyede, Mimar Sinan'ın türbesi, dış avlu duvarlarının karşısında mütevazı küçük bir yapıdır. Tiryakiler Çarşısı'nı iki medrese çevreler, arkasındaki yolda iki küçük ev vardır. Tiryakiler Çarşısı adını taşıyan ince, uzun meydanın bir cephesini oluşturan ufki tek katlı medreselerde, her kubbenin alatında bir pencereyle belirlenen iç odaların imaretleri, aza razı bir zahit tavrı içindeki cephesi, Mimar Sultan Külliyesi'ndeki medrese duvarı pencerelerinin ve kubbe dizilerinin tezyini düzenini hatırlatır. Ana kubbenin kemeri, Sinan tarafından Kemeri Kübra, Kudret Kemeri diye adlandırılmıştır. Cami avlusunun platformu, Haliç tarafındaki yoldan yüksektedir. Evliya Çelebi'nin anlatımıyla caminin yapımı şöyle olmuştur: bütün Osmanlı ülkesinde ne kadar bin mükemmel üstad, mimar yapı ustası işçiler ve taşçılar ve mermer işleyenler varsa hepsini toplayıp, üç yıl bütün ayakları bağlı, forsa temelini yerin altına indirdiler. Üç senede binanın temeli yeryüzüne yükselip bina meydana çıktı. Bir yıl sonra Sultan Bayezid Veli'nin piresesine, yani hiza ipine göre mihrap kondu. Dört tarafına duvarlarını kubbe aralarına varıncaya kadar, üç yıl yükselttiler. Ondan sonra, metin güçlü dört paye üzerine yüksek kubbeyi yaptılar. Süleymaniye Camii'nin ne yolda şekillendiği, bu ulu caminin kubbenin mavi tasının, ta üst tepesi, Ayasofya kubbesinden yuvarlak ve yedi meliki arşın, yüksek cihanı kaplayan bir kubbedir. Bu eşsiz kubbenin dört ayağından başka caminin solunda ve sağında dört tane somaki mermer sütun vardır ki, her biri onar Mısır hazinesi değerindedir. Ama Allah bilir, bu kırmızı renkli dört somaki sütunun, cihanın dört köşesinde benzeri yoktur, ellişer arşın yüksekliğinde güzel sütunlardır. Mihrap ve minber üzerinde olan, renk renk camlar Serhoş İbrahim'in işidir. Her cam parçasında nice kere yüz bin parçanın, renk renk hurda camlarla çiçekler ve Allah'ın güzel adlarıyla süslenmiş camlardır ki, bunlar kara ve deniz seyyahları arasında, dünyaca övülmektedir, felekte bunların eşi görülmemiştir. Mermeri işleyen üstad, ince sütun üzerine bir müezzin mahfili yapmıştır ki, güya cennet mahfillerindendir. Mihrabın üzerinde Karahisari hattıyla, Zekeriya ne zaman bulunduğu mihraba girdiyse, onun yanında bir yiyecek buldu Ali İmran suresi, ayeti zehebi laciverd ile yazılmıştır. Ve mihrabın sağında ve solunda burma, zıh zıh yapma sütunlar ve yine orada bir adam boyu, halis bakır ve halis altınla cilalanmış, şamdanların üzerinde yirmişer kantar, kâfuri bal mumları. Camiin sol köşesinde sütun üzere bir yüksek makam, hünkâr mahfili vardır. Dört sütun payelerin köşelerinde dört tane aşırhan maksurecikleri var, camiin iki tarafında yan suffaları var, yine bu suffalara eş, ince sütunların üzerinde deryaya nazır ve sağ tarafı çarşuya bakan katlar, cemaat çok olduğu zaman bu suffalarda ibadet ederler, mübarek gecelerde kandiller yakarlar, hepsi yirmi iki bin kandil ve asılmış avizeler. Bu camiin içinde, geride kıble kapısı tarafındaki iki payelerde bir çeşme vardır ve bazı taklar altında üst hazine maksureleri.
Bu caminin içinde ve dışında olan Ahmet Karahisari hattı, bugün de ne yazılmıştır, ne yazılsa gerektir. İlkin büyük kubbenin ta ortasında Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nurunun sıfatı sanki içinde bir çera bulunan bir hücredir. O çera bir sırça içindedir. O sırça kandilde sanki bir inci gibi parıldayan bir yıldızdır ki, güneşin doğduğu yere de, battığı yere de nispeti olmayan mübarek bir ağaçtır, zeytundan tutuşturulup yakılır. Onun yağı kendisine bir ateş dokunmasa da, hemen ışık verir ki nur üstüne nurdur. Allah insanlara meseller irat eder. Allah her şeyi hakkıyla bilendir, Nur suresi ayetini yazmada yedi beyzasını göstermiştir. Mihrap üzerindeki yarım kubbenin içinde En'am suresi yetmiş dokuzuncu ayeti ve dört payelerin köşesinde Allah, Muhammed, Ebubekir, Ömer, Osman, Ali, Hasan, Hüseyin yazılmıştır. Ve minberin sağındaki pencere üstünde Cin suresi on sekizinci ayeti yazılıdır. Üst pencereler üzerinde Allah'ın güzel adları yazılıdır. Ve bu caminin beş kapısı vardır. Sağ tarafta imam kapısı, sol tarafta hünkâr mahfili, altında vüzera kapısı ve iki yan kapıları var, sol yan kapı üzerinde Rad suresi ayet yirmi dört yazılıdır. Kıble kapısı üzerinde sol taraftaki kitabenin içinde, Ketebehu Ahmed el-Karahisari sene deyü tahrir olunmuştur. Cami-i Şerif'in adı geçen Babı Saadetlerine ve Harem-i Latif'in üç tane yüce kapısına ayak taş merdivenle çıkılır ve inilir. Ve bu avlunun dört yanına nazır hepsi, adet pencerelerdir. Demirci ustası Davudi sanat gösterip öyle örs vurmuş ki, bu zamana kadar cilasına bir zerre toz tesir etmeyip, Puladı Nahçevani gibi parlak pencerelerdir. Ve bu pencereler üzere bütün camlar, ortasında ibret verici bir havuz vardır. Avlunun kıble kapısı bütün kapılardan yüksek bir sanatlı Babı Saadet'tir ki, yeryüzünde bu kapıya benzer beyaz ham mermer eşikli ve kat kat girişme zırhlı çengelli ve medeneli bir kapı görülmüş değildir, bütün ham mermerdir. Ve bu caminin dört tane minarelerinin evsafı var ki, her biri bir ezanı Muhammed'i makamıdır, dört minare on tabaka, sol taraftaki üç şerefeli minareye Cevahir minaresi derler ve bu caminin iki tarafında, kırkar tane abdest tazeleyecek muslukları vardır. Temelinin atılışındaki metanet ve köşesinde olan zarafet ve güzellik eserleri ve her türlü sanatlar, insanı büyüleyen görünüşü, bu caminin içinde ve dışında vardır. Hatta bina tamamlanınca koca Mimar Sinan şunu der, padişahım sana bir cami inşa ettim ki, kıyamet gününde Hallacı Mansur, yeryüzünde Makalidi Çibal, Demavend dağlarını, Hallac'ın yayından pamuk gibi attığında, bu caminin kubbesinde, Mansur'un yay kirişi önünde, çevgan topu gibi, bu rütbe senasını metheder. Mihrap önünde bir ok atımı yerde, bir gülistanı nisfı cihen hıyaban içinde, Süleyman Han'ın meşhedi toprağı nur olsun, bir yüksek kubbe altında görülür. Caminin üç tarafında bir kat dış avlu daha vardır ki, iki yanı birer at menzili kum sahrasıdır, türlü türlü ulu çınarlar, salkım söğütler, servi ve ıhlamur ve kara ağaçlar, dış budak ağaçları ile süslenmiş bir büyük avludur ki. Üç yanı hepsi pencereli duvarlar ve hepsi on adet kapı. Şark tarafına bakan hamam kapısı, merdivenle hamama varılır ama, bu tarafta avlunun duvarı olmayıp, İstanbul şehrini temaşa için bir kenarset alçak duvar çekilmiştir.
Cümle cemaat orada durup Hünkâr Sarayı, Üsküdar'ı, Boğazhisar'ı, Beşiktaş'ı, Tophane ve Galata ve Kasımpaşa ve Ok Meydanı boydan boya görülür.
Premium Beat dot com.
Bu caminin sağında ve solunda dört mezhep Şeyhülislamları için, dört adet büyük medreseler vardır ve bir Darülhadis ve bir Darülkurra ve ayrıca bir tıp ilmi medresesi, bir Sıbyan mektebi ve bir Darüşşifa ve imaret ve bir yemekhane, bir tavhane-i misafirin, gelip gidenler için bir kervansaray, bir Yeniçeri ağası sarayı, bir kuyumcular dökmeciler ayakkabıcılar ve nisfı cihen aydınlık hamamı tetimme-i şuhan bin adet hizmetliler evi. Süleymaniye Camii tamam oldukta bina emini ve nazırı ve mutemedinin hesaplarına göre, sekiz kere yüz bin ve doksan bin üç bin üç yüz seksen üç yük flori. Süleymaniye Külliyesi'nde bulunan Süleymaniye Medreseleri Kanuni Sultan Süleyman, Sokullu ve Mimar Sinan'ın bir araya gelerek oluşturdukları dev bir projenin özel bir parçasıdır. Süleymaniye Medreselerinin yönetimi vakfiye şartları çerçevesinde padişah, sadrazam ve mütevelli heyeti üçgeninde şekillenirdi. Süleymaniye Külliyesi'nin en önemli bileşenlerinden olan Süleymaniye Medreseleri, Osmanlı medrese hiyerarşisinde en üst aşamayı temsil etmekteydi.
Premium Beat dot com.
İlk olarak tıp medresesi, diğer adıyla Darü't-Tıp medreseleri burada görülmüştür. Dönemin hekimbaşı namzetleri bu medreselerde yetiştirilmiştir. Süleymaniye Külliyesi içerisinde yer alan tıp medresesi ve Darüşşifa Antik Yunan, Bizans, Selçuklu, İran, Irak, Mısır, Maveraünnehir ve Suriye gibi merkezlerden tevarüs edilen, kadim tıp bilgisinin dikkatle incelendiği, gözden geçirilerek düzeltildiği, faydalı olanın yeniden üretildiği, geliştirildiği, yaygınlaştırıldığı, özgün bilginin oluşturulduğu, vakıf sistemi ile finanse edilip her seviyede meşrulaştırıldığı ve dolaşıma sokulduğu ilim merkezleriydi.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Modern tıbbiyeyi kuranlar arasında, Süleymaniye Tıp Medresesi'nde eğitim görmüş Osman Saib Efendi, Abdülhak Molla ve Mustafa Behçet Efendi gibi isimler yer alacaktır.
Premium Beat dot com.
Süleymaniye Camii için tevatüren söylenmiş rivayet vardır. Kanuni Sultan Süleyman rüyasında Peygamber Efendimiz'i görür. Rüyasında Efendimiz'i takip eden Sultan Süleyman, bugün caminin bulunduğu tepeye gelir.
Premium Beat dot com.
İstanbul'un yedi tepesinden biri olan bu tepe, hem Haliç'i hem de Boğaziçi'ni görür. Peygamber Efendimiz, Sultan Süleyman'a mihrabı şuraya, minberi buraya diyerek, caminin nasıl inşa edilmesi gerektiğini buyurur. Kanuni rüyadan uyanır uyanmaz, Mimar Sinan'ı yanına çağırtır ve rüyada gördüğü yere giderler.
Premium Beat dot com.
Sinan'a rüyasından bahsetmeden buraya bir cami, bir de külliye inşa edeceğiz der. Sözünü bitirmeden Sinan söze atılır ve mihrabı şuraya, minberi buraya yapalım der. Söyledikleri karşısında şaşıran Sultan Süleyman, Sinan sen bu işten haberlisin galiba der.
Premium Beat dot com.
Mimar Sinan ise, efendim dünkü rüyanızda ben de sizin bir adım gerinizden geliyordum der.
Temele ilk taşı, Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'nin koymasıyla Süleymaniye'nin inşası başlar. Mimar Sinan kullandığı inşaat tekniğinden hiçbir şekilde bahsetmez. Süleymaniye Camii, yetmiş hektarlık alan üzerinde on beş farklı yapıdan oluşur. Caminin ana yapısı altmış dokuz metre çarpı altmış üç metre uzunluğunda ve kuzeybatı cephesinde iki bin beş yüz metrekarelik avlusu vardır. İkisi elli altı metre, diğer ikisi yetmiş beş metre olmak üzere dört minaresi vardır. Ana kubbesi yerden elli üç metre yüksekliğinde, yirmi yedi virgül beş metre çapındadır. Caminin ana kubbesini iki yarım kubbe tamamlıyor ve cami üzerinde toplam yirmi beş adet kubbe bulunuyor. Asırlar boyunca ayakta kalacak bir yapı için, yapılabilecek ilk tercih zemin olmalıdır. Nitekim Sinan da öyle yapmıştır. Günümüzde modern yapıların ortalama ömrü, yüz ila yüz elli yılken, Süleymaniye bin beş yüz elli yediden bu yana, en ufak bir çatlama dahi olmadan hala ayaktadır. Süleymaniye için İstanbul'un üçüncü tepesi seçilir ve ilk kazma bin beş yüz ellide vurulur, yüz sekiz bin metrekarelik arazide, yüz elli metreye yetmiş metre ölçülerinde, altı metre derinliğinde bir temel çukuru kazılır, yüz bin tondan fazla toprağın hafriyatını taşımak bir buçuk yıl sürer. Doğru zemin seçiminde yumuşak zemin olmamasına çok dikkat edilir. Yapıyı ayakta tutan zemindir. Üçüncü tepenin seçilmesinin ana sebeplerinden biri, zeminin kayalıklardan oluşmasıdır. Temel çukurunu açtırıp üzerine dev kazıklar çaktırır. Daha sonra üzerine kayalar yığarak, iki yıl boyunca toprağı metrekare başına on ila on beş tonluk basınca maruz bırakır. Böylece zemini gelecekteki yüzey geriliminden çok daha fazlasıyla güçlendirir. Fay hatlarının gerilimine karşı, güçlendirilmiş zemin mukavemetiyle önlem alır. Mimar Sinan, kazık temel tekniğini kullanır. Kazık temelle üst yapı yükünün tamamını veya bir kısmını zayıf zeminden, derinlerdeki sağlam tabakalara aktarır. Süleymaniye'nin temeline, yaklaşık otuz bine yakın kazık çakar. İki yıl bekledikten sonra, temel harcını bu kazıklar üzerine atar. Mimar Sinan düz temel kullanmak yerine, basamaklar halinde genişleyen radye temel kullanır. Böylece yapının zeminle temas ettiği yüzeyi, iki katına kadar çıkarır. Cami ana yapısında sadece duvarlar üzerine otuz altı bin ton yük, metrekare başına, on tonluk basınç yapması gerekirken, Sinan kullandığı temelle bu yükü beş tona kadar düşürür. Kullandığı temelle yapının zemine daha hafif oturmasını sağlamıştır. Klasik Selçuklu ve Osmanlı mimarisinde yapıların temel dolgu malzemesi Horasan harcıdır. Horasan harcı baskı altında sertleşir, sallantıda ise esnek hareket gösterir. Mimar Sinan, Horasan harcını Süleymaniye Camii'nin inşasında kullanır. Horasan harcı şu bileşenlerden oluşur: kil, kum, kireç, su, karbonlaşmayı sağlamak için süt, peynir, yün ve yumurta akı. Mimar Sinan protein miktarını artırmak için, deve kuşu yumurtası akı kullanır.
Roma betonu olarak bilinen volkan tüfünden yapılan harcı da bilen Mimar Sinan, Anadolu'da bulunmayan volkan tüfü yerine, dayanımı had safhaya çıkaran soğan kullanır. Betondan daha sağlam ve tamamen organik bir harç hazırlar. Soğan, malzemenin kopmadan önce çekme gerilimi altında, plastik deformasyonu sürdürebilme derecesini arttırır. Deprem anında hacı yatmaz gibi davranma kabiliyeti sağlar. Hacı yatmazın dip ağırlığı, toplam ağırlığın neredeyse yüzde seksenini oluşturur. Böylece hacı yatmazın dip kısmı daha ağır basar ve daha hafif olan baş kısmı yukarı doğru hareket eder. Deprem kuvvetlerine karşı sağlam mukavemet ve hafif yapı ile tedbir alınabilir. Zemini hallettikten sonra sıra diğer büyük sorun olan korozyona gelir. Korozyon, yağmur veya yeraltı sularının temeli çürütmesidir. Bu problemi aşmak için Mimar Sinan, Süleymaniye'nin altına tünel ve drenaj hattı kurarak, zeminde biriken suyu yapıdan uzaklaştırır. Bu sistem halen vardır ve hiçbir deformasyona uğramamıştır. Bu tünellerde toplanan su önce külliye içindeki bir havuzda toplanır. Daha sonra Haliç'e drenaj edilir. Tünellerin içinde hava sirkülasyonu olduğu için, haşereler barınamaz. Ayasofya ile Süleymaniye'nin plan şeması neredeyse birebir aynıdır. Ayasofya doksan altı metre çarpı altmış altı metre dikdörtgen yapı dev bir haç şekliyle tasarlanır. Tarihte ilk kez ana kubbeyi, iki yarım kubbe üzerine oturtmaya karar verirler. Böylece yapının iç hacmini iki katına çıkarırlar. Plan kusursuz görünür ve tamamen deneyseldir. Hesaplamalara dayanmayan Ayasofya'nın kubbesi, inşa edildikten sonra kayar ve çatlaklar oluşturur. Bugünkü yumurta şeklini alır kubbe. Ayasofya'da dört tane fil ayağının üzerine oturmuş bir ana kubbe, bunu destekleyen iki yarım kubbe ve onun etrafında oluşan dört küçük kubbeden oluşuyor. Ve yanlarda fil ayaklarının arkalarında destekleyici taşıyıcılar bulunuyor. Aynı mantık Süleymaniye'de de vardır. Ana kubbe, yarım kubbeler ve onu destekleyen dört küçük kubbe vardır. Ayasofya'da dikdörtgen plan şeması varken, Süleymaniye'de kare plan şeması görülür. Ayasofya'nın üç tarafı revaklarla çevrilidir. Modern mimaride revaklara galeri deniliyor. Süleymaniye Camii'nin iç avlusu da revaklarla çevrilidir. İki mabet için taşıyıcı sistem ve iç mekan kurgusu birebir benzerlik gösterir. Süleymaniye'nin duvarları için doğal taşlardan kurşun kenet sistemini kullanır. Birbirine kenetlenecek olan iki taş aynı hizaya getirilir ve üzerlerinde iki delik açılır. Bir adet metal eleman, bu taşları birbirine kenetleyecek şekilde yerleştirilir. Daha sonra taşta boş kalan kısımlara kurşun eritilerek dökülür. Deprem anında taşlara hareket kazandırır. Betonarme yapılarda bu elastikiyet kazanılamaz, çünkü beton yapılar hareket ettiğinde çatlamalar ve kırıklar görülür. Yığma taştan yapılan Süleymaniye antisismik bir davranış gösterir. Tokyo'daki gökdelenlerde kullanılan hareketli eklemler, beş yüz yıl evvel Mimar Sinan tarafından kullanılmıştı.
Mimar Sinan inşa ettiği bazı yapılarda, statiği kontrol etmek için dönel sütunlar kullanmıştı. Üsküdar'daki Şemsi Paşa Camii'nde olduğu gibi. Süleymaniye'nin minareleri, hiçbir çelik konstrüksiyon kullanılmadan yığma taş ile yapılmıştır. yirmi birinci yüzyıl teknolojisiyle inşa edilse, Süleymaniye'nin yetmiş beş metrelik minareleri, on üç santimetre esneyebilecekken, beş yüz sene evvel çelik ve çimento kullanmadan, kırk beş santimetre esneme kabiliyetini yakalayabiliyor. İstanbul depremlerinden, hiçbir çatlama dahi almamasını, esneklik kabiliyetine borçludur Süleymaniye. Süleymaniye'de ana kubbe, iki yarım kubbe üzerine oturtulmuştur. dokuz metre uzunluğunda ve otuz iki ton ağırlığında dört sütun kullanılır ve bu şekilde yapının iskeleti oluşturulur. Yapının toplam ağırlığı altmış sekiz bin ton ve fil ayaklarına sekiz bin ton ağırlığında basınç düşer. Geriye kalan otuz altı bin ton dış duvarlara dağıtılarak, yapının taşıyıcı sistemi oluşturulur. Burada ana unsur fil ayaklarıdır. Yığma taş binada taşıyıcı eleman bulunmadığı için, statik yapı elemanlarının kendisidir. Bundan dolayı Ayasofya'da olduğu gibi, fil ayakları payandalar ile desteklenir. Payandalar fil ayakları gelen yükü eşit olarak paylaşır. Bu kadar benzerliğin çok olmasından dolayı, Mimar Sinan Süleymaniye'yi inşa ederken, Ayasofya'yı kopyalamış söylentileri yayılır. Benzer yönlerinin olduğunu söylemiştik, fakat Süleymaniye nevi şahsına münhasır bir yapıdır ve eşsizdir. Koca Sinan adeta Ayasofya öyle taklit edilmez, böyle taklit edilir deyip, bin beş yüz seksende Kılıç Ali Paşa Camii'ni inşa eder. Kılıç Ali Paşa, Ayasofya'nın birebir aynısıdır. Projelerindeki apsis kısmı bile aynıdır. Yapılar büyüdükçe, kubbe de büyüyecektir. Çap ne kadar büyük olursa daire de o kadar büyük olur. Bundan dolayı bin üç yüz doksan altıda inşa edilen Bursa Ulu Camii, tek kubbe ile kapatılamamış ve yirmi beş adet kubbe ile kapatılmıştır. Süleymaniye'nin kubbesi, Bursa Ulu Camii'nin kubbesinden daha büyük olmasına rağmen, Mimar Sinan Süleymaniye'yi tek bir kubbe ile kapatmıştır. Mimar Sinan bunu nasıl başarabilmiştir? Mimarlık tarihçileri, bu yüzden Mimar Sinan'ın matematikte kullanılan dört işlemin yanı sıra, beşinci bir işlem geliştirdiğini iddia ederler. Sinan devrinde matematik günümüzde olduğu gibi de gelişmemiştir. Mimar Sinan on üç bilinmeyenli denklemi çözüp, uçan kubbe tasarımı olan pandantifleri geliştirmiştir. Pandantifler, ana kubbenin yükünü taşıyıcı sütunlara indiren üçgen köşelerdir, fakat bu üçgenin tüm kenarları daireseldir. Kubbe ile aynı eğilime sahiptir. Bu yüzden iki boyutlu bir zeminde tasarlanamaz. Sinan döneminde basit integral hesaplaması bilinmiyordu. Oysaki pandantiflerin alanı integral hesabı ile bulunabilir. Mimar Sinan'ın geliştirdiği işlemin integral olduğu düşünülüyor. Camiye böcek ve sineklerin gelmemesi adına, Mimar Sinan deve kuşu yumurtası ile önlem almıştır. Avizelerin tam ortasında yer alan, deve kuşu yumurtası sayesinde, böcek ve haşereler camiye giremiyor.
Süleymaniye Camii, Altın Oran gizemi ile de tarihe adını yazdıran bir yapı olmuştur. Altın oran bir yapının eninin yüksekliğine bölündüğünde elde edilen bir virgül altı yüz on sekiz değeridir. Süleymaniye Camisi'nin eni yüksekliğine bölündüğünde bu rakam elde edilir. Güzelliğin simgelerinden biri olan Altın Oran, Mimar Sinan tarafından da biliniyordu ve kalfalık eserine işlendi. Mimar Sinan ve eserleri hala sırlarını koruyor. Hepsi yeniden keşfedilmeyi bekliyor. beş yüz sene evvel yapılan yapılar hala ayaktayken, daha elli yılını bile doldurmayan yapılar neden çatlıyor veya yıkılıyor? Günümüz tekniğiyle, teknolojisiyle, malzemesiyle bırakın Mimar Sinan'ı aşmayı, onun eserlerinin yanına dahi yaklaşamayan yapılar inşa ediliyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğimle, sevgilerle.